Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Sanırım ben bir daha ben bir daha oyun videosu çekemeyeceğim. Bakın şu en alttaki üç oyun var ya. Ragdoll iki Elite, Red Ball dört ve Nulls Brawl. Arkadaşlar galiba Nulls Brawl telefona virüs bulaştırmış. Nulls Brawl'a giremiyorum. Red Ball'a giremiyorum. Ragdoll iki Elite'e giremiyorum. Ama diğer bütün oyunlara girebiliyorum. Hatta şu üçüne de giremiyorum. Bunlara girebiliyorum. Bunlara girebiliyorum ama buna giremiyorum. Bakın buna da giremiyorum, buna da giremiyorum. Arkadaşlar sanırım bir de arkadaşlar ben bu oyunu silsem virüs gider herhalde. Ve ben bu oyunu da silemiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Yorumlara açıksa Yorumlara açıksa bir tavsiye verin. Bu oyunu nasıl silebilirim? Nasıl girebilirim? Bildiğiniz bir şey varsa yorumlara açıksa yorumlara yazın. Ben pek bir şey bilmem böyle şeylerde. YouTube'a da Nulls Brawl virüslü mü diye yazıyorum. Nulls Brawl nasıl indirilir video diye videolar çıkıyor sürekli. Hiç öyle video çıkmıyor. Bakın şu Ragdoll Break, Melon Sandbox ve V-Play, Nulls Brawl, Red Ball dört, Ragdoll iki Elite, bunlara hiç giremiyorum. Girişim yok. Bazen şu bazen şeye girebiliyorum. Bakın. Bazen şu Melon Sandbox bunlara girebiliyorum. Hatta şimdi de girdi. Ama bunlara bazen girebilsem de bunlara bazen girebilsem de bunlara hiç girişim bile yok. Bunlara hiç giremiyorum. Arkadaşlar ne yaparım, ne yapabilirim? Yorumlar açıksa yazın. Yani Nulls Brawl videosu çekemeyeceğim. Arkadaşlar yani Nulls Brawl videosu falan istemeyin. Virüs falan bulaştı herhalde. Ve oyunu da yani silemiyorum. Üstüne basılı tutuyorum. Hiçbir şey olmuyor. Üstüne basılı tutunca normalde silebiliyorum oyunu. Ama silemiyorum üstüne basılı tutunca. Hem silinmiyor hem de giremiyor. Arkadaşlar ne yapabilirim? Yorumlara çıksa yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.